Aracımız iki bin on bir model Volkswagen Caddy. Aracımız üç yüz seksen bin kilometrede. Müşterimizin bize geliş şikayeti, e, yolda giderken araba bir anda gaz kesiyor, e, ve gaz yememeye başlıyor. İstop ediyorlar arabayı. Çalıştırıyorlar ve şiddetli motor sarsıntısıyla karşılaşıyorlar. Aracımızı bir çalıştıralım. Şu an zaten çok şiddetli bir sarsıntı var motorda. Biz aracın bilgisayarlı arıza tespitini yaptığımızda, e, kanal basınç arızası gördük. Yakıt basıncı çok düşük. Aracımızın enjektörleri sökülüp makine kontrolüne devam edeceğiz. Aracımızın enjektör revizyonunu gerçekleştirdik. Montajımızı tamamladık. E, enjektörlerimizin yapmış olduğumuz makine kontrolünde iki tane memesinin bozuk olduğunu gördük. Aracımızın motor sarsıntısının sebebi de bu. E, bobinlerini ölçtüğümüzde de dört bobinimizi de şase gördük. Bundan dolayı komple enjektörlerimiz revizyon oldu. Şimdi bir aracımızın marşına basalım. Şu an sarsıntı, tekleme, buruntu herhangi bir sıkıntı yok. Aracın kodlaması, uyarlaması yapıldı. Aracımız müşteriye teslim edilmeye hazır.